Evet, bugün yaptığımız banyo dolabı. Banyoya giriyoruz. Kapıyı kapatalım, ses gelmesin. Evet, şöyle bir lavabo dolabı yaptık. Altı çekmeceli. Burası gider yeri, çekmecenin gider yeri. Burası derin çekmece işte. Havlular, peçeteler koyabilirsiniz. Bir aynası var. Musluğunu taktık. Yanında boy peçete dolabı. Altı vileda koymak için banyoda. Bu tarafa üstü kurutma makinesi için. Şu anda makine olmadığı için boş. Altına çamaşır makinesini koyduk. Çok da güzel oldu böyle. Bu tarafı açalım. Bu tarafı böyle sepet, kirliler, bornoz, havlu gibi. Bir de böyle derin çekmece istedi müşterimiz. Böyle şampuanları falan dik koymak için. Hepsi frenlidir. Burası kirli sepetimiz. Şöyle göstereyim. Kirli sepetimiz. Banyomuz böyle. Güzel bir işçilik, güzel bir işlem oldu. Bayrak Mobilya devam ediyor işlere. İyi günler.